Evet, Ürdün'deyiz. Öncelikle Akabe Körfezi'nde Akabe'yi ziyaret ettik. Hazreti Osman döneminde yapılmış olan Ayla kentinin ilk Arabistan Yarımadası'ndaki ilk İslam şehrinin kalıntılarını gördük. Şu anda mevcut Akabe'deki yapıları görme imkanımız oldu. Sonrasında Akabe'nin 25 kilometre kuş uçuşuyla doğusunda yer alan, karayoluyla 60-70 kilometre süren Vadi Rum diye geçen, Vadi Ram diye geçen bir yerdeyiz. Tabii Vadi Ram nedir diye baktığımızda burası Vadi İrem, İrem Vadisi aslında. Bu Hazreti Hud Aleyhisselam'ın oğlu Sam'ın oğullarından bir tanesi olan ismi Aram olanın soyundan gelen insanlar olduğu düşünülüyor. Bunlar aslında Adi Ula dediğimiz ilk Ad kavminin ismi oluyor. Buranın isminin hakikaten Aram veya İrem olarak bir şahsın isminden mi geldi yoksa bölge olarak İrem mi olduğu ile ilgili kaynaklar arasında bir takım tartışmalar olsa da aslında baktığımızda bölge olarak, çünkü dağın ismi de İrem Dağı olarak geçiyor, bölge ismi olarak gözüküyor. Bazı kaynaklar Yemen bölgesinde, Akkab bölgesinde Ad-ı Ula dediğimiz Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavminin yaşadığını ve azaba uğradıklarını ve bunların Nuh tufanından sonra ilk azaba uğrayan kavim olduğu söyleniyor. Fakat bir takım görüşlere göre de bu İrem dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de Fecr suresinde geçen ve bahsi geçen İrem burada olduğu ve Hud Aleyhisselam'ın buraya peygamber olarak gönderildiği, buradaki insanların İrem bağlarını yaptıklarını, çok önemli bir gelişmeye tabi olduklarını, sonrasında insanlara zulmettiklerini, bozgunculuk yaptıklarını, Hud Aleyhisselam'ın tebliğine karşı geldiklerini ve Nuh'tan sonra ilk azap edilen kavmin Ad kavmi olarak burada İrem bölgesinde yaşadığı söyleniyor. Fecr suresinde İrem'e zâti binnet elletilerini bırakmış derdi diye bahsedilen, yani daha önce hiç yaratılmamış derece güzellikte ve büyüklükte sütunlar şehri olarak gösteriliyor. Burada videoda görebileceğiniz gibi pek çok eski yapı var.
Burada biz girdiğimizde şu anda bulunduğumuz alan su kaynaklarının çölde toplandığı bir yer olarak yapılmış burası. Burada arkamda 3 tane kuyu var. Yağmur zamanında bütün kuyular buluyor ve sonrasında buradaki insanların su ihtiyacı bu kuyulardan karşılanıyor. Buraya bir Gazal bölgesi deniyor. Burada yine kanyon boyunca duvarlarda bir takım yazıtları gördük. Bunlar aşağı yukarı 4-5 metre aşağı doğru iniyor. Üst saplardaki yazılar, üst katmanlardaki yazılar biraz daha şekiller üzerine gider. Çok daha eski tarzlı yazılara beklenirken altta aşağı yukarı 1000-1100 yıl önce buraya gelen muhtemelen ilk Müslümanların Muhammed Resulullah ve La ilahe illallah yazdıkları küfi yazıları gördük. Bunlar noktasız yazılar. Eski tam o dönem kurulan yazılara benziyor ki malum olduğu üzere Hicri 167'ye kadar Arap dilinde, Arap yazısında nokta yok. Bunları ilk koyan Ebu'l Esved et-Dueli ki Kur'an'da bir şekilde noktalayan ilk insan oydu. O açıdan bu yazıların noktası olarak yazılıyor olması bunların yani Hicri ilk yüzyılma, miladi 800 ve 900'e tekabül ettiğini gösteriyor. Tabii burada gördüğümüz şey şu, belki de dinlememiz gereken şey şu. Bundan önce aşağı yukarı buradan 150 kilometre güneyde Salih Peygamber, yani Adi U'dilen, daha sonra gelen Ad kavmi, ikinci Ad kavminin yaşadığı şeyi gördük, şehirleri gördük. Burası bildiğimiz gibi Hud Aleyhisselam'ın yaşadığı yer. Bundan az daha ileride 30 kilometre kuzeyde Lut Aleyhisselam'ın Sodom Gomorre var. Yine buradan 100 kilometre batıda yer alan Şuayb Aleyhisselam'ın ve Hz. Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı yerler var. Dediğim gibi burası bir Vadi Rum, Vadi Ram diye geçiyor. Fakat buranın Vadi İrem olduğunu bilmemiz gerekiyor. Buranın İrem bölgesi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Dağın İrem Dağı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu dağın yüksekliği de aşağı yukarı şu anda 1700 metre civarında. Bunun yanında buradan bir müddet ileri Petra diye çok fazlaca bilinen, asıl ismi Vadi Musa olan Hz. Musa'nın Yahudileri Mısır'dan çıkardıktan sonra onları vaat edilmiş toprak olarak gösterilen Filistin'e doğru yürüyüşlerinde geçirdiği bir bölge var. Ki orada geliyor sudan kavrulan kavmine Allah'ın mucizesiyle dağı vuruyor, bölüyor ve oradan bir sürü su kaynağı çıkıyor ve hala o sular orada akıyor. İnşallah Petra ziyaretimizde de oranın videolarını size paylaşma imkanı bulacağız. Bereketli Hilal'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öncesinde yer alan, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen Peygamberimizin ayak izlerini takip etmeye, o kavimleri görmeye ve Kur'an'ın bir şekilde hitap ettiği Efelem mesirû fil ardı keyfe kâne âkıbetul mükezzibîn, yalanlayan kavimlerin sonunu görmek için yeryüzünde yürümediniz mi, gezmediniz mi sorusuna veya hitabına bir şekilde mazhar olmaya çalışıyoruz. İnşallah yolculuğumuz devam edecek.
İkinci Abdülhamid'in meşhur projesi Hicaz Demiryolu'nun Vadi İrem'deki istasyonundayız. Burası nispeten rayları ve lokomotifleri korunmuş şekilde duruyor. Arkada görebileceğiniz gibi uzayan bir şekilde. Tabii biz bundan daha önce Medine'de, Tebuk'ta pek çok yerde yine istasyonlarımızı görmüştük. 24'e yakın istasyon var aynı şekilde yapılmış. Burası da dediğimiz gibi Vadi İrem'deki hat. Evet, yani bundan 100 yıl önce, hatta daha önce, 100 yıldan daha önce bütün bu İslam coğrafyası adına, Müslümanlar adına hac işlemlerini çok kolay hale getirebilecek bir düşünceyle yapılmış. Ki Medine tren istasyonunda Resul-i Ekrem'in zarar vermek adına altına sünger döşemesi gibi çok güzel büyük düşüncelerin de olduğu çok önemli bir proje. Tabii Abdülhamit Han'ın 33 yıllık devri hükümetinde bitirilememiş bir proje ki onun da halledilmesinden sonra 1908'de olduğu kadarıyla şeyler başlamış. Ama bir müddet sonra da Birinci Cihan Harbi'nde bugün burada Akabe'de gördüğümüz, bu Ürdün'de başlayan o büyük Arap isyanı olarak gözüken, az önce Vadi İrem'de mağarasını gördüğümüz o Ajan Lawrence'in, onların oluşturduğu, Batı dünyasının oluşturduğu, gelip Müslümanları birbirine düşürdüğü, Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı birbirine düşürdüğü o büyük hengamede kaybedilen değerlerden bir tanesi. Bugün de aynı şekilde uzunca bir dönem hükümet eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmaya çalıştığı pek çok şeyin yine Batılıların içerimizdeki kullandığı aparatlarla engellemeye çalıştığını görüyoruz. Ama inşallah Allah bunlara fırsat vermeyecek. Tekrar o büyük bir yürüyüşü hep beraber başlayacağız. Bu demir yollarını ve daha nicelerini inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde Türkiye olarak hizmetimizi getirmeye devam edeceğiz.